Tokatçı 1983 yapımı, başrollerini Kemal Sunal, Ali Şen ve Şevket Altuğ'un oynadığı, yönetmenliğini Natuk Baytan'ın yaptığı Türk yapımı komedi filmidir. Konusu, Osman köyün ağası Hasan Ağa'nın kızını sever. Hasan Ağa ise kızı için çok para ister. Bunun üzerine Osman İstanbul'a gider. Orada çoğu zaman aç kalarak başlık parasını biriktirir. Ancak köyüne dönerken yolda tokatlanır yani soyulur. Daha sonra Osman İstanbul'a tekrar gider ve bir tesadüf eseri eski asker arkadaşı Şevket'le karşılaşır. Şevket Osman'a tokatçılığı öğretir. Osman çok para kazanır ve köye döner. Şevket'le birlikte bir plan hazırlayıp Hasan Ağa'yı tokatlarlar. Şimdi Tokatçı oyuncularının öncesi ve sonrası hallerine bakalım. Videoya başlamadan kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Nazan Saatçi filmde Emine rolünü canlandırmıştır. Güzel oyuncu 22 Haziran 1958 doğumludur, 63 yaşındadır. Kemal Sunal filmde Osman rolünü canlandırmıştır. 10 Kasım 1944 doğumlu olan usta oyuncu 3 Temmuz 2020 tarihinde kalp krizi geçirerek hayata veda etmiştir. Şevket Altuğ 13 Mart 1943'te doğmuştur. Ünal Güral filmde Karbonat Erol rolünü canlandırmıştır. 42 yaşında hayatını kaybetmiştir. Süheyl Eğriboz filmde Sarı Recep rolünü canlandırmıştır. 87 yaşında hayatını kaybetmiştir. Selahattin Fırat filmde Deli Sait rolünü canlandırmıştır. 88 yaşında hayatını kaybetmiştir. Şeref Çokşeker filmde Emine'nin annesi rolünü canlandırmıştır. 77 yaşında hayatını kaybetmiştir. Hakkı Kıvanç 84 yaşında hayatını kaybetmiştir. Ali Şen filmde Hasan Ağa rolünü canlandırmıştır. 45 yaşında hayatını kaybetmiştir.